Evet sevgili müzik dostları, herkese merhabalar. Pandemi döneminde biliyorsunuz yine bizim röportajlarımız son sürat devam ediyor. Tabii ki sosyal farkındalık adı altında hem mesafemizi koruyoruz Yurdaer abiyle hem böyle maskelerimizle geliyoruz ama yaşam devam ediyor, müzik devam ediyor, sanat devam ediyor. Böyle de bir durum söz konusu var. Yeter ki biz öncelikle sağlığımıza dikkat edelim.
Ben de açabilir miyim?
Eyvallah, evet abi.
Tamam.
Şimdi dediğim gibi daha evvelki röportajımızda da dedim, çok önemli bir konuğum var ondan sonra diye söylemiştim size. Yıllardır tanıdığım, tanımaktan hem mutlu olduğum hem gurur duydum. Usta ses sanatçısı Yurdaer Uçar. Efendim belki yeni nesil pek bilmeyebilir. Onların bilmesi ve tanıması babında da bu röportajı çok uygun gördük. Sağ olsun Yurdaer abi de kıymetli zamanından bize ayırdı. Abi merhabalar, nasılsın?
Merhaba, iyiyim, iyi olalım. İşte bu Covid olayından sonra ilk defa, şimdi bir şey söyleyeyim ben. Hayatımda röportaj olarak bir de ses tellerinden ameliyat olduktan sonra ilk defa ben pek medyatik değilimdir.
Evet. Hı hı hı.
Yani medyanın şeyine yapışmam.
Evet.
İlk defa senle koronadan sonra sevgili kardeşim benim.
Ne kadar güzel.
Evet doğru, hakikaten Kenan'ı severim.
Evet.
Kenan uğraşır, yapar, güzel söz. Ben işte vallahi 50-55 senedir bas bas bağırıyorum. Şarkılar söylüyorum. Her tarafta bir şeyler var.
Evet. Evet.
Söyle bakalım.
Eyvallah. Eyvallah.
Söyle bakalım.
Peki Yurdaer abi, şimdi senin bu müzik yaşantın nasıl başladı? Öncelikle gençler bir onu bilsin.
Şimdi biz o zaman Çemberlitaş bizim konservatuvar işte şeyden sonra oraya gitti.
Hı hı.
Sonra biraz ben Paşam Taverna vardı 72 senesi, oradan başladık. O zaman Star'dır İstanbul'da tek tavernemiz kökenli.
Hı hı hı.
Hakiki taverna.
Hı hı.
Öyle böyle böyle değil. Yani sahneyle birlikte falan diğer arkadaşlarımızla birlikte. Geldik geldik bu zamana geldik. Ne oldu? İşte 2000 küsürlerde, 20'lerde falanız. Bu, hala söylüyorum, yeni şarkılarımız var.
Hı hı hı.
Belki yayınlıyorsun, ben de yayınlıyorum.
Hı hı.
Dinliyorlardır güzel kardeşlerim, hanımefendiler, abiler, babalar, anneler için.
Evet. Hı hı.
Beğeniyorlarsa ne güzel.
Evet, ne güzel. O zamanlar abi hangi seneler dedin sen taverna olarak?
Şimdi 72'de başladık Paşam Taverna. Ondan sonra diğer tavernalar geldi. Altın Balık'ta en son Altın Balık'taydık işte. Oradan da ben Avrupa'ya açılınca 79 senesinde Fransız Kültür Merkezi'ndeydik.
Hı hı.
Union de France'de çalışıyorduk. Birçok arkadaşlarımız, hepsi dostlarımız, onlar medyatik tanıtıyor.
Hı hı.
Ben de biraz kenarda geçiniyorum işte.
Hı.
Ondan sonra orada hep Avrupa'da 40 senedir oradayız. Hala da gidip geliyoruz. Bağlantımız var. Değerli sanatçı arkadaşlarım var Berlin'de. Burada da var. Ben zaten ne orada kaldım ne burada kaldım.
Hı hı.
Hani Arap'ta diye bir olay var. Git gel git gel.
Evet.
İşte bu aradan geçmiş 40 seneye yakın, 38-39 galiba öyle bir şey.
Peki abi ailede sanatçı var mı veya sanatla ilgilenen hani sana gel bak işte müzikle ilgilenen diyen yoksa sen kendi kendine mi keşfettin? Nasıl oldu bu?
İşe ben başladım önce. Ailede var. Sülalede de var. Benim tanınan güzel kardeşim benim yeğenimdir.
Hı hı.
Şey var işte, herkes tanır. Ben severim onu, görmedim ama.
Hı hı.
Bülent Sertaç var sülalede.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Benden başka bir o var, bir ben varım herhalde.
Senden önce var mıydı abi?
Benden önce yok.
Yoktu.
Şey bizim aile. Polis asker şey, memur yapısı.
Hı hı. Hı hı. Peki senin nasıl oldu abi müzikle tanışman yani neden müzik nasıl?
O da çok güzel. Babam memur olduğu için işte Artvin'e tayin olduk. Oradan da Çanakkale'ye geldik. Çanakkale'de bir orkestra kurduk. Ben bateri çalıyordum daha.
Hı.
Ben davulcuydum ben. Davul kökenliyimdir.
Aynen. İlk yani müzik da, ritimle başladı senin.
Ritim tabii.
Ha, evet.
Ondan sonra bu tencere tabaktan oluşarak geldi.
Evet.
Bu hep öyledir zaten. Bu klişe.
Hı hı. Hı hı.
Bütün küçükken müzikken kapı arkalarında şarkı söylemeler falan filan.
Hı hı. Evet. Evet.
Olacağı belli. Derken işte Çanakkale'de arkadaşım var benim. Abdülaziz Abdurrahim Görgüç. Ya desen dedi, niye davul çalıyorsun o zaman? 70 senesi galiba. Git dedi şarkı söyledi. Ben şarkı söyledim, bir orkestra şarkıcı başladım. Hayırlı uğurlu olsun, buradayım.
Aa ne kadar güzel ya. Vallahi bak işte bir anlık bir böyle yönlendirme veya atıyorum bir samimi konuşma böyle değiştirebiliyor durumları ve şartları.
Neler var.
Peki abi bu Türkiye'de başladın ilk Çanakkale'de başladın zannedersem. Bu şekilde oldu anladım.
Doğru olan şekilli, evet, publikum yani insanlara geniş kitleye orada başladık. Ondan sonra Artvin'i Borçka'yı bilirsin sen.
Ondan sonra İstanbul.
Peki <laughs> soruya bak soruya.
Oralıyım abi. Yani Murga Artvin dedin. Aynen. Yani evet Borçka Murgul. Orada da 2 sene evvel de orada bizim ufak çapta bir konserimiz olacaktı. Ondan sonra oraya gitmiştik. Peki abi şey söyleyeceğim. Bu İstanbul'a geldin. Albüm nasıl oldu? Senin çok birçok albümün var.
Var, ben de bilmiyorum. Ne oldu belli değil. 78'de Side plak. Hiç unutmam onu. Söz müzik bana ait.
Un kapanı un kapanı olduğu zamanlar.
Tabii. Hala öyle şimdi ben reklama değil de benim CD belki Eleanor'dayım ben.
Hı hı.
Ha, orada da şimdi sonra bizim bizim Sina ile bir takım işlerimiz.
Hı hı. Hı hı.
Yapıyoruz bir şeyler. Bunu reklam olarak addetmesinler gidiyor zaten.
Hı hı. Evet.
Şimdi nasıl desem ki onu yaptık. Orkestra Süheyl Denizci. Söz müzik bana ait. 45'lik yaptık ilk.
Bismillah.
Kaç senesiydi abi?
78'de Türkiye'de bizim Erenler diye bir grup kurdu, Cudi falan. 78 herhalde 71 sene evvel falan 77, 76 da olabilir.
Hmm.
Hatta 70 Erenler sonra yaptık, o var, şeyde var.
Erenler grubu. Sonra. O grupta kimler vardı abi?
O grupta Cudi Koyuncu vardı.
O Cuda abim selam olsun.
Selam olsun Cudi'cim, o benim aşkım.
Alanya'da Alanya'da çok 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 iyi bir abimizdir.
Tabii. Ahmet var bizim bas gitar, Coşkun Oskay davul. Gitarda da bizim Mustafa diye bir arkadaşımız vardı. O da zaten biliniyor, hepimiz şeydeyiz, biz New York yapısındayız. Anam ne anlatsam sana 8 sene gider.
Ben abi zaten öyle bir şey ki tabii tabii şimdi mesela
Sonra Türkiye'ye girdi. Bir garip sen ben de ölürsün, onu yaptık. Ondan sonra Polat Tezel, bilen bilir abimiz, Allah rahmet eylesin.
şey miydi abi? Sen benden ben ölürsem ölürsün.
O bizim.
Evet.
Ondan sonra
Sonra bizim Destan Hakan okudu onu sizden sonra.
sonra geldi o.
Ona da selam olsun. O da çok güzel yorumladı.
Anlam neler geçti başımızdan.
Evet.
Sonra şey oldu işte, Eleanor'la anlaştım. Atilla Sakarya, Allah rahmet eylesin o da.
Hı hı.
Polat Tezel abimiz gönderdi. İşte long play'den başladık, kasetlerden, hepsi ortada.
Hep Eleanor'dan mı abi çıktı?
Hep bugüne kadar Eleanor ama bundan sonra şeyde, Sina'yla.
Hı hı hı. Aynen aynen. SP Production Sinan Polat abimle.
Sina kardeşim benim, ben onu tanıyorum, arıyormuşum. O da beni arıyormuş ha.
Ne kadar güzel ya. Aynen aynen. Sinan.
Bir şey bak. Müziğin, daha doğrusu sanat denilen ögenin yaşı, zamanı yok.
Evet.
Hala şarkı mı söylüyorsun diyenler var. Ben artık eğer ne bileyim atarım aşağı. Ya bunun halası olur mu?
Hı hı. Evet.
Şimdi ben lazım, benden ne alırsa bak bizim delikanlılarımız. Yeni yeni yakışıklı çocuklar var, güzel güzel kızlar var. Bir de kültür, okuma, şunlar da.
Hı hı.
Onları desteklemek lazım. Bana hocam işte duayeni müstahadım deyince biz de hareketleniyoruz. Kolay değil ki.
Tabii ki. Tabii. Yıllar. Ya bir de abi öyle bir şey ki hani eğer bu sağlığın varsa, sağlığın yerindeyse ki en büyük hazine ve sen üretebiliyorsan hem bedensel sağlığın hem akıl sağlığın bunlar varsa ve gerçekten hani bir şeyler yapabiliyorsan o sahne duruşu vesaire olabiliyorsa dediğin gibi bunun yaşı şey yok bu.
Mesaj vereceksin.
Evet.
Öyle boş değil.
Tabii.
Mesaj vererek halkın topluma sanatın, yani sanatçının işi bu zaten.
Müziğin sadece hani ben şeyi çok nefret ediyorum o terimden. Mesaj dediğin için abi hani eğlence sektörü. Eğlence sektörü olarak görmüyorum ben müziği. Eğlence, sanat eğlence değildir çünkü.
O başka bir şey yok.
Evet, sanat eğlence değildir. Sen orada dediğin gibi öyle bir türküyü alırsın, kendince yorumlarsın. O türkünün içinde bir deyiş koyarsın, bir ozanın bir sözünü şey yaparsın vesaire. Belki bir insan senden ilk kez duyar, hiç duymamıştır onu, alır onu farklı boyutlara gelir.
Allah! Tabii.
Onun için Güzel sanatlar hep mesaj içeriklidir. Ondan sonra ve güzeldir. Onun için sen de abi dediğim gibi bu pandemi
Ben tiyatroculuk da yaptım. Atilla Ercan'la bizim Binbir Suratı yıllarca hepsi orada nereye gittik, neler yap.
Hı hı.
Tiyatro yaptım. Sinema yapmadım. Ama işte klipler malum şey yaptık. Yayın yaptık işte Binbir Suratı falan filan.
Evet.
Şarkısı, türküsü bilmem nesi. Ben 8 lisan, 9 lisan şarkı söylüyorum. Rahmetli Erol abi gibi.
Evet. Şimdi onu aynen onu söyleyecektim abi.
Erol Büyükburç gibi. Ne bileyim diğer abilerimiz var güzel şeyler. Sanat müziği, türkü formatı hepsinde çalıştık.
Hı hı.
Bunun okula gittik diyorum ya, orada girmedik. Bıraktık, meşhur olduk zannettik.
Hı hı.
Bıraktığımda belki de daha iyidir. Çünkü şimdi biz alaylı mektepli mi oluyor?
Hı hı.
Daha çok alaylıyız biz.
Hı hı. Hı hı.
Yani mektepte
Mektep aslında sahnede öğreniyoruz daha çok. Yani sahnede öyle müzisyenler var ki çünkü öyle terimler var ki. Misal vermek gerekirse.
ben sahne adab ona benzer şeyler arasına gidip çocuklara ders veriyorum ya.
Ya tabii.
Olur mu öyle şey? O başka bir şey. Sana bir şey söyleyeyim Gül. İlk 70 kaçtı? 70, 71, 72 bir paşamda çıktım. Arkada bütün arkadaşlarım Necat Alp bilmem ne orkestra, Feridun Nesrin Orkestrası.
Hı hı hı.
Şey rahmetli Hakkı Sungurlar falan hep bunlar star çocuklar. Hepsi rahmetli oldular. O hanım falan da dinleyecek şimdi babası, oğlu falan Bodrum'da. Şimdi sahneye çıktım. O zaman şey giyiyoruz. Ne o? Smokin falan böyle. Şimdi öyle paldır küldür hadi şey. Ya bu iki elim fazla geldi lan derimiz gizleyeyim şey diye.
Ya evet. Hı hı.
Ya böyle kaldım ya. Allah Allah dedim. Zamanla, zamanla, zamanla şimdi artık elini de kaybediyorsun. Her tarafın öyle okuyorsun mesela, öyle yapıyorsun.
Tabii.
Böyle böyle yapıyorsun.
Tabii. Bu abi zaten şimdi şöyle bir şey. Ben bunun da Müjdat Gezen'den almıştım eğitimini. Ben de devam ettirdim. Hatta bunun eğitimlerini de veriyoruz biz. Ondan sonra sahne sanatları.
Eğer görürse Müjdat abiye de selamlar. Böyle abim benim.
Evet, yani sahne sanatları, o sahnede duruş çünkü her zaman şunu söylüyorum ben. Atıyorum bir MP3'ten kaset çalar kalmadı veya bir CD player'den dinlediğin zaman çok güzel dinleyebilirsin. O ayrı bir şey. Ama gittiğin zaman baktığın zaman o insanın görseline de bakıyorsun. Nasıl sahnede duruyor? O icra ettiği o derin oktav sesinin hakkını verebiliyor mu?
Tabii görmekle bakmayı bir araya getiriyorsun.
Evet.
Görmeyle bakmayı mix yapıp aynı anda görebiliyorsan o iş başka bir şey.
Çünkü çok güzel abi okuyor ama hani buradan istisnalar yanlış anlaşılmasın kütük duruyor. Gözünü kapatıyorsun. Aa diyorsun ne güzel ses. Bakıyorsun bu ses bundan mı diyorsun.
O da bilir zaten. Yapan da bilir kendini.
Onun için abi dediğin gibi o duruş, o mikrofon ve müzik tarzına göre sanat musikisi ise ayrı bir eda. Pop müzikse ayrı, rock müzikse onun o sertliği.
İsyankarlığı.
Kenan, şöyle bir şey var. Türk sanat müziği dediğimiz öge, olay çok şeyli. Biz batıcıyız yani.
Evet.
Şimdi o 9 koma içeren bir takım olay, o çok farklı bir şey.
Bir notadan bir notaya, evet.
Ama onun geçkileri meçkileri var ya işte Hicaz bize bağlantı.
Evet abi.
Onun da dersini veya onun da şeyini alacaksın. Bir kere onu yani ne o?
Aynen.
Ben mesela Berlin'de beni Sender Freies Berlin şey aldı, röportajı aldı. Bana bağlamayı sazı sordu. Kaç sene oldu ya ne bileyim 30-35 sene önce.
Hı hı.
Süleyman diye bir arkadaşımız var. O da ZDF'nin bünyesindeydi. Ben de kalktım anlattım. Yani bağlamanın meselesi üç telli saz, üç telliden geliyor, bağırsak yapısından geliyor.
Hı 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 hı.
İşte bir takım işte Orta Asya'nın şey yap.
Türk sazı olduğu için oradaki insan soruyor sana.
Tabii bunları anla ama bilmeden de konuşmak da olmuyor.
Tabii ki.
Hani tamam bilmeye hepsini bilecek halimiz yok.
Hı hı.
Bir parça bir parça öğrenmişizdir bir yerden. Onu da biz kendi çağa göre yorum yapıp anlatırız yani. Yani şeyi öğreneceksin, yapacaksın.
Abi bir de benim dinlediğim, ben senin mesela şarkılarını falan çok dinledim. Tabii ki belki o zamanlar o şekil gerekiyordu zannedersem. Mesela ilk kasetlerin dediğin gibi abi taverna tarzı.
Tabii tabii şey.
Ama bu yeni zamanlara geldiğimiz zaman ve bilhassa sahne performans benim de sağ olsun Yurdaer abi sahnelerinde arada çıkar böyle rock soundlu, o rock gırtlağı gibi ama o blues yanık gırtlakla mesela.
Ben tam ağır arabesk diye zaten o kim adlandırdıysa öyle bir şey yok.
Hı hı.
Ağır arabesk yapmam. Benim bütün şarkılarım altyapı orkestrasyondur.
Evet.
Ve yani böyle ulumadan söylerim.
Hı hı hı.
Dinleyen dinler. Belki bu, belki değil çünkü sen de şeysin Kenan Damar kardeş, müzik dostlarında.
Müzik dostlarında da zaten paylaşıyoruz gruplarda. Evet.
Dinleyen dinler, anlar. Yani öyle sıkıcı değil. Ben biraz da romantik, öyle pek fazla oynaması gibi şeyler yapmam.
Hı hı. Aynen. Aynen. Çünkü sen daha çok izlediğim kadarıyla abi öncelikle senin hoşuna giden müzikleri yapıyorsun. Çünkü senin hoşuna gitmeli ki sen orada yaşamalısın ki yaşatabilmelisin.
Öyle tehlikeli bir durum var ki. Alaka getiriyorum.
Evet.
Bin tane şey, hala şimdi beni tanımayan da var tabii. Biraz teşekkür ederim, ilgiler geliyor falan da.
Hı hı.
Şimdi söylüyoruz, söylüyoruz. Yani başarısız gibi gözüküyor veya öyle. Sen öyle olsaydın da keşke başkası gibi niye öyle olmadın falan filan. Biz şarkıları deneriz. Bir şarkı tuttu diyelim. Sen de o şarkıyı beğenmedin. Oldu ya, yani şey yapmadın, için ısınmadı.
Hı hı.
O şarkı da senin sırtına yapışır mı? Artık senin ızdırabını gör sahnede.
Ya aynen.
Bak güzel, bak ne güzel oldu.
Çok güzel tabii tabii çok güzel oldu aynen. Peki abi hiç unutamadığın böyle bir konser anın var mı? Kenan şöyle şöyle şu konserde işte atıyorum. İyi.
Dolu dolu.
Evet.
Dolu.
Hangisini anlatayım ki?
Vallahi hangisi ilk aklına geliyorsa abi.
Konsere gittik bir yerdeyiz. Bilmiyorum nerede, kimler de vardı. Bir de o zaman bu aynı gün gidiyorsun, iki ayrı yerde bizim şeyler var. Bu ne diyorlar onlara? Turne.
Turneler. Hı hı.
Bugün şimdi asolist burada söylüyor. Alt kadro buradan ne bileyim Tuzla tarafında söylüyor.
Hmm.
Oradaki bitince buradakinin haberi oluyor. Oradaki yola çıkıyor, buradaki söyleyen. Asolist burada üvertür çıkıyor, orada solist çıkıyor, anladın mı?
Allah Allah.
Öyle şeyler neler gördük biz. Sahnede bir çalıyor, bir yamuk bir sahne yapmışlar. Tahtanı sallanıyor böyle.
<laughs>
Abi baktık bağlamacı yok.
Eyvah eyvah. Cenaze namazına hoş geldiniz.
Adam ya Mehmet Ahmet şunu, adam nerede? Meğer tahta çürükmüş aşağıya.
Eyvah eyvah.
Allah'tan yüksekliği pek yani bir şey yok. Ne oldu falan dedik. Abi de saldan maldan duman oldu tabii. Kırıldı Allah'ın dağında nereden bulacaksın?
Tabii.
Enstrüman öyle saz görün bak yani görüyoruz da hadi ya değil. O enstrümanın kendi ruhu, kendi canı, onun ne duygular taşıdığını yanındakine
Tabii. Abi de her enstrüman tuşesi aynı değil ki. Mesela örnek veriyorum klavye kullanıyorsun. Hani biz bunu çok yaşıyoruz. İşte marka vereceğim. Roland çalıyorsun. O bozuk kod getiriyorlar sana. O elektronik şey tuşeleri ayrı bilmem neler ayrı.
gideri aynı, programları ayrı.
Eyvah diyorsun bu böyle. Hadi şimdi bu bağlamada veya gitarda olsun o aynı yani çalıyorsun o anı kurtarmak için ama o aynı tuşede aynı hassasiyette çalamıyorsun. Zaten bilinçaltına yerleşmiş diye bu böyle oldu diye.
İnşallah bu konuşmalarımız dinlenmedi, değiştirmesinler. Çünkü biz bir şey konuştuk şimdi.
Evet. Evet.
Onu defalarca dinlesin.
Anla.
Şarkı da söyleyeceğiz sonra.
Tabii tabii.
O önemli, dinleniyor.
Hı hı.
Ama bunlar çok önemli şeyler. Eskiden davulcu zurnacıya kaçma bilmem ne öyle bir şey yok ki.
Evet.
Yani hala şarkı söyleyen çocukken bu müzik işi çocuk işi değil ki. Müzik ne demek biliyor musun? Müziğin sonu yok. Ben daha yeni şarkı söylemeyi öğrenmeye başlıyorum ya.
Ya. Yani Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi demiş hamdım piştim yandım. Ne zaman piştim dersen aslında kendine o zaman aslında öğrenmeyi kapatıyorsun kendine.
Zaman tecrübe beraberinde getirdiği şeyi söylüyor adamcağız.
Evet. Abi bir de öyle bir şey ki mesela şimdi seninle hani bir haftada konuşuyoruz bir de şimdi eskiden siz sırf müziğe zaman ayırıyordunuz. Şimdi sosyal medyada da aktif olman gerekiyor. O su var, bu su var, işte YouTube'u var, konuşuyoruz seninle neredeyse bir saat Facebook'u var, Instagram'ı var.
Ajitasyon yapayım şimdi, ben ölüyordum ses teli kanserinden.
Hı hı. Allah korusun.
Kanseri önceden yakaladım.
Evet.
Ben daha birkaç ayım var, ses biraz şey.
Hı hı.
Yoksa gidiyorduk.
Hı hı.
Geldi bir üstad, çok büyük bir üstad yani bugün İsmail Koçak.
Evet.
O beni lazerle mazerle düzeltti. Biraz ye bak onu bunu veremiyordum.
Tabii. Ya.
Biliyorlardı gırtlağı.
Tabii. Allah göstermesin. Aynen.
Ya.
Ya bizim için tabii ki
Figen Hanım girdi işin içine de o beni kurtardı.
o süper.
Neyse.
Yani tabii ki hani her şeyin başı sağlık diyoruz ama bizim için sestir işte atıyorum veya enstrümanın kullanılan için eldir. Bunlar gerçekten çok önemli. Allah hani sanatımızı idame ettiremeyecek pozisyonda rahatsızlık vermesin, onu da söyleyelim ondan sonra. Peki abi bundan sonra bu pandemi süresi hani atıyorum 1 Temmuz'dan sonra inşallah biraz daha böyle normale dönecek diye ümit ediyoruz. İşte biz de müzik dostları olarak hep bir daha çok Instagram'da bir storylerde işte belirli kanallara ondan sonra etiketleyerek hani müzisyenlerin mağduriyetini falan hep anlatıyoruz ediyoruz.
Hepimiz bekliyoruz.
Sahne sanatlarının mağduriyetini inşallah bir an önce.
O daha fazla acı bir durum. O müzisyenler arkadaşlarımız.
Evet.
Yahu dinledim. Her türlü şeyi dinledim. Bir Mesut Yar arkadaşımdır benim.
Evet.
Helal olsun. Allah da razı olsun. O çocuk söyledi. Bizim yani müzisyenleri, yani bizim müzikle uğraşan grubu. Kaç tane işte başkanlar bilmem ne şunlar bunlar çıkıyor. Ya şeyler görsel sanatlardan işte televizyonculardan bahsetti. Müzisyenlerden bahseden olmadı. Fatih Erkoç arkadaşımız neler yaptı?
Maalesef. Evet.
Ben neler yazdım söyledim. Diğer işte Mesut kardeş, Mesut Yar, bu herkes tanıyor onu.
Evet. Evet.
O neler söyledi. Kimsenin de sesi sedası çıkmadı kardeşim.
Evet. Maalesef. Ama baktığın zaman hayat
Bu 3-4 tane makarnanı yürümez. Biz sanatçıyız biz.
aynen.
Yani bizde pek uğraşılmaz.
Aynen abi. Bir de baktığın zaman abi müzik bütün yaşamın her anında içinde. Atıyorum doğuyorsun, kulağına ezan okunuyor makamla, müzikle. Hani o oluyor müzikle, bu oluyor müzikle.
Tabii canım.
İlk evleniyorsun, dansını ediyorsun, müzik var.
Sabahleyin kalkıyorsun, sabah Allahu Ekber Allah.
Sabah makamı.
Ya sabaha geliyor, ondan sonra uçak görüyor.
Evet.
Ya kardeşim neyse boşver.
Aynen aynen.
Hiç şey yapmayalım.
Peki abi böyle tatlı bir şekilde ondan sonra şey yapalım. Seni takip etmek isteyenler sosyal medyada ondan sonra projelerini işte bundan sonra nerelerde çıkarsın, ne yaparsın haberdar olmak isteyenler sosyal medyada hangi kanallardan, hangi mecralardan takip edebilirler?
Ben en son bu kanalda çıktım. Şimdi bizim bir Yaşar Yağmur kardeşim, onunla da beraber olmazsa şey yapalım. Çünkü biz onunla yine Figen Hanım devrede bir şeyler söyledi.
Hı hı.
Bir Ege tarafında bir yere bir çalışma durumu var artık bu şey biterse, ne o?
Pandemi dönemi.
Pandemi olayı biterse Bulaşıcıdır pandemi tabii.
Evet.
Biterse bir yere gideceğiz.
Yazdık.
Yazlık çalışacağız.
Hı hı.
Açık yer. Çünkü ben kapalıya girmem.
Hı hı.
Biz bu yaştan sonra bizim canımız kıymetli.
Evet, evet.
Açık yer çok da güzel. Böyle 200-300 kişilik, 400, bayağı havuz kenarında bir yer.
Oo, süper.
Baktık. Kafamıza göre öyle bir durum var. Ondan sonra şimdi ben yine Sina'yla işte SP yapımla o bir şarkılar var.
Hı hı.
Zaten iki tanesi buradan çıkardım ben. Bir CD'yi de. Bak ben sana bu CD verecek. Bak cebime koydum ben bunu.
Bakın bak. Vallahi benim haberim bir şeyim yok.
Vallahi haberin yok.
Bizim işte <laughs> bizim röportajların güzelliği böyle.
Bak bak. Allah Allah. Al işte al vallahi.
Cebinden harçlık gibi CD çıkardı.
Bak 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 ne olmuş.
Ay abim sağ olasın ya. Vallahi ne zamandan beri.
Ben sana bunu veririm yani burada kamera karşısında.
Tabii. Daha imzalayacaksın sen bunu. Tabii. Öyle bir şey yok. Buraya imza atacaksın daha.
Atarım anam, niye atmayayım?
Buraya mührünü koyacak Yurdaer abim. Efendim Akdeniz adı altında böyle Yurdaer Uçar. Arkada da çok güzel böyle ondan sonra sözleri var. Şarkılar ben hemen söyleyeyim. Akdeniz Adnan Bayrakçı. Hayal oldu Bülent Atasaral. Dağlar Yurdaer Uçar. Ara beni yar Yurdaer Uçar.
Benim onlar diğerleri benim.
Dokunma Yurdaer Uçar.
Hepsi benim.
Davul dengi dengine Fanatik o gitti. Hepsi Yurdaer Uçar.
Zaten YouTube'a veya müzik Bade ve Karan onlar benim prodüktörler.
Prodüksiyon Bade ve Karan diye diyor. Evet. Bade ve Karan. Süper.
Şimdi YouTube veya bütün müzik kanalına Yurdaer Uçar girsinler, beni bir dinlesinler bakalım.
Tabii.
Belki beğenirler ya.
Ya zaten abi sen ara ara da bizim müzik dostları Facebook grubundan paylaşıyorsun veya biz de gördük mü paylaşıyoruz. Onun da çok büyük etkisi oluyor. Oradan da zaten yeni yeni keşfedenler oluyor. Bana Messenger'dan da yazıyorlar. Ya böyle böyle ondan sonra biz keşfettik ne kadar güzel bilmiyorduk gibi. İşte biz müzik dostlarını bundan kurduk arkadaşlar.
Öyle şeyler oluyor mu?
Bu Facebook grubunu. Bilhassa işin duayenleri veya işin amatörleri, sahne sanatlarıyla ilgilenen herkes yani egosunu veya bir şeyini kenara atsın. Çünkü ben her zaman paylaşamıyorum. Bakın Yurdaer abi 2-3 günde bir mesela girer bizim gruba. Kendi parçalarını paylaşır. Ve gerçekten bana bu nesil, yeni neslin gençleri dönüyor. Aa ne kadar güzel şarkıymış, ne güzelmiş diye dönüyorlar. Sağ olsunlar.
Bu şeyden de anlamıyorum ben şu Android'ler. Hani Android diyorum onlara.
<laughs>
Hani yazma çizme vallahi cevap da vermiyorum. Ha bu
Ben senin yerine veriyorum, sıkıntı yok.
arada da hakikaten bazı arkadaşlarımız hanımefendiler beyefendiler oldukça bugün Kars'tan Bengal'de bir yazı geldi bana.
Evet.
Kardeşim niye cevap vermiyorsun, like'lamıyorsun? İşte niye ben sana bir şey yazıyorum, sen de beğendin beğenmedin gibi niye yapmıyorsun? Ben de diyorum Allah Allah nereden beğeneceğim?
Aynen.
Hadi ondan sonra Kenan'ı yakalıyorum, Sina'yı yakalıyorum. Hele Sina'nın kafasını yedim 2 sene.
Ondan sonra işte Figen Hanım'ı yakaladım.
Şimdi
Oradandı, buradandı. Sakın alınmasınlar. Beni gören birisi vardır en azından.
aynen. Ha bak bu mesaj güzel oldu en azından. İzleyenler için aynen.
Alınmasınlar ne olur, ben ukala falan değilim. Ben sevecen bir adamım.
Eyvallah. Abi en son dediğim gibi bu sosyal medyadan seni nasıl takip ediyorlar? Facebook, atıyorum YouTube veya Instagram adresin nedir?
Şimdi Yurdaer Uçar
Yazdıkları zaman her yerde çıkıyorsun.
bitti. Bütün 168 ülkedeki yayınlanan dijital platformda hepsi var.
Hı hı. Yani Facebook'tan sana yazdıkları zaman sen Messenger'dan mesajı gördüğün zaman cevap müsaitsen cevap veriyorsun.
Şimdi öğrendim ama.
Süper.
Şimdi şey veriyorum ayıp olmasın diye.
Evet.
Böyle böyle yapayım.
Arkadaşlar daha çok Yurdaer abim dediğim gibi Facebook'ta aktif.
Vallahi sevgiyle ya. Vallahi.
Oradan yazdığınız zaman ondan sonra müzikal anlamda bir şey olur veya kafanıza takılan bir şey olur. Yurdaer abim evet.
Yurdaer Uçar şeyde Instagram'da. Hasan Yurdaer Uçar ayrı fake olmasın da Yurdaer Uçar.
Yurdaer Uçar. Evet.
Ona şey yapalım. Hepinizi seviyorum.
Ne kadar güzel. Abi bunun üstüne zaten daha laf olmaz.
Bitti.
Hemen maskeleri kapat abi.
<laughs> Böyle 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 yapalım.
Evet, sosyal. Böyle de örnek işi yaparız. Efendim, Yurdaer abimle güzel bir kısa ve hepinizin gerçekten feyz alacağı bir röportaj yaptık. Nereden yaptık? Benim diğer değerli ve kıymetli abim Sinan Polat. SP Prodüksiyon'un sahibi. Kadıköy'dedir onun değeri.
Bu bizim her şeyimiz ya.
Evet, evet sağ olsun onun yerinde buluştuk ve çok güzel bu pandemi süresince yaptık. Sizden ricam efendim, bakın görüyorsunuz yakın gibi duruyor ama 1 metre aramız var. Yine röportaj yaparken ve bu maskeleri takıp olabildiğince kendimizi dezenfekte ediyoruz. Lütfen sizler de bu kurallara uyun. Çünkü siz bu kurallara uyduğunuz sürece bizim sahne yapma zamanımız daha yakın olacak. Ama siz kurallara uymazsanız hem normal hayat duracak, hem normal yaşam duracak, hem sanattan mahrum kalacaksınız, hem müzikten mahrum kalacaksınız. Hepimiz normal hayatı çok daha fazla özleyeceğiz.
Çok önemli.
Bunu özlememek için ve bir an önce gerçekten normal hayata sımsıkı sarılabilmek için yapacağınız şey şu maskeleri takmak.
İnanın çok önemli yani.
Yani bu maskeleri sadece ceza, aman ceza yerim korkusuyla değil. Önce sağlığınız için takın ve lütfen tüm hijyen kurallarına uyun. Efendim bir müzik dostları röportajı daha burada bitti.
2 saniye verebilir misin?
Tabii ki.
Maskeler kendimiz için değil, karşıdaki benim için, bendeki karşıdaki için.
Yani ben sen face to face olayı var ya, bu çok önemli.
Evet.
Sevdiklerime, en çok sevdiğime de herkese el sallıyorum.
Süper.
Sağlıcakla.
Abi getir bir tane.
Vay.
Evet. Efendim bir müzik dostları röportajı da burada son buldu.
Ve
Yeni bir röportajda yine güzel, yine sanatında gerçekten güzellikler yapmış ve bize güzellikler katmış birisiyle veya birileriyle buluşana dek müzik dostlarından ayrılmayın. Çok yakında çok güzel projelerle tekrar karşınızda olacağız.
bir ay sonra yeni şarkı geliyor.
Bir ay sonra yeni şarkı <laughs> geliyormuş. Hadi kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Hadi bakalım. Hadi bay.